Merhaba. Bugün sizinle, ülkemizde gerçekleşen orman yangınları ile birlikte gündeme gelen Orman Muhafaza Memurluğu mesleğini inceleyeceğiz. Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışan Orman Muhafaza Memuru Taşra Teşkilatı'nda görev alan kamu çalışanlarına verilen isimdir. Orman Muhafaza Memuru, orman ve orman ürünlerinin korunması için gerekli faaliyetleri yürütür. Belirli ön lisans programlarından mezun olarak Orman Muhafaza Memurluğu'na başvurulabilir. Bunlar, ormancılık ve orman ürünleri, orman işletmeciliği, odun dışı orman ürünleri, fidan yetiştiriciliği, avcılık ve yaban hayatıdır. Orman Muhafaza Memuru olabilmek için bazı şartlar vardır. Bunlardan ilki belirtilen bölümlerin birinden mezun olmaktır. İkinci şart kamu personeli seçme sınavında ön lisans puan türünden en az 65 puan almış olmaktır. Bir diğer şart, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen şartlara sahip olmaktır. Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen ilk şart Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktır. İkinci şart, meslek ve sanat okulu mezunları için 15 yaşını, diğer vatandaşlar için 18 yaşını doldurmuş olmaktır. Üçüncü şart ise, ortaokulu bitirmiş olma şartıdır. Eğer ortaokul mezunları mesleğe başvurmazsa ilkokul mezunlarından alım yapılabilir. Dördüncü şart ise, kamu haklarından mahrum bulunmama durumunda olmaktır. Son şart ise sağlık kuruluşlarından yurdun her yerinde görev yapabilir ve silah kullanabilir İbareli sağlık kurulu raporu almaktır. Orman Muhafaza Memurluğunu tercih etmek için doğaya karşı ilgili olma, doğayı sevme ve koruma ilgilerine sahip olunması önerilmektedir. Ayrıca kırsal alana adapte olabilme ve silah kullanabilme becerileri gerekmektedir. Orman Muhafaza Memurluğu, halkın deyimiyle ormancılık Holland'ın kuramına göre gerçekçi kişilik tipini de bulunmaktadır. Bu kişilik tipindeki kişilerin özellikleri, doğal, hoşgörülü ve sabırlı olmalarıdır. Ayrıca bu kişilik tipine sahip olanlar somut sonuçlara önem verirler. Holland'a göre bu kişilik tipindekilerin kişiler arası ilişkilerdeki iletişimleri zayıftır. Orman muhafaza memurları, hem kapalı alan olan şeflik binalarında hem de açık alan olan ormanlarda çalışmaktadırlar. Mesaileri sırasında mevsime ve yangın gibi durumlara özel üniformalarını giymektedirler. Orman muhafaza memurlarının görevleri sırasında arazi araçları ve arazöz kullanılmaktadır.
Görev sırasında kullanılan diğer araçlar ise buldozer ve greyderdir. Orman muhafaza memurları kendilerini koruma amaçlı demir uçlu bot giymekte ve baret takmaktadırlar. Ayrıca olası tehlikeler için tabanca da taşımaktadırlar. Meslek icrası esnasında köy ve taşra halkıyla iletişim içinde olmak gerektiği için iletişim becerisi önemlidir. Belirtilen bölümlerden mezun olanlar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın emir alımıyla taşralarda görevlendirilmektedir. Görevde yükselme imkanı da sunan bu meslekte şef, müdür yardımcısı, müdür, tekniker ve orman mühendisi olunabilmektedir. Bahsedilen meslekte yükselmenin yaşanması için bazı şartlar bulunur. Bu şartlar yazılı ve sözlü sınavı geçmek ve hizmet süresini doldurmuş olmaktır. Meslekte 3 farklı iş sahası bulunmaktadır. Bunlar ağaçlandırma, av ve yaban hayatı koruma ve fidanlıktır. Ağaçlandırma sahası, asli ve odun dışı orman ürünlerinin üretilmesi için yapılan ağaçlandırma çalışmalarını içerir. Av ve yaban hayatı koruma sahası yaban hayatını korumayı ve tahribin önlenmesi çalışmalarını içerir. Fidanlık sahası ise fidan yetiştirme ve fidan bakımı eylemlerini içermektedir. Yararlanılan kaynaklar şunlardır.